Ben seni terk etmek zorunda kaldığımda işte böyle bir yerdeydim. İçim dışım böyleydi.
Bak biz seninle çok büyük bir aşk yaşadık. Ama senin gidişinle büyük bir sır olarak kaldı. Biz onu geride bıraktık. Ama artık onu saklayabiliriz. Çünkü senin çok güzel bir ailen var şu anda. Ben Songül'ün senin arkandan nasıl ağladığını gördüm. Ancak seven bir kadın sevdiğinin arkasından böyle ağlar. O kadar üzülür. Ancak seven bir adam böyle bir pisliğin içinden çıkıp kendisine tertemiz bir hayat kurar. Ama merak etme. Artık aramızda sır diye bir şey kalmadı Sadi Bey.
Affet beni Derya. Evet, bu çöplük benim sırrımdı. Yıllardır sakladığım. Sandalcı hep derdi. Sırlar pusuda bekleyen muhbirlerdir. Hakikaten öyleymiş. Ama beni bu çöplükten küçük bir kız çocuğu çıkardı. Günü geldiğinde ondan da af dileyeceğim. Ama sen affet ki o da affetsin.
Hani sen vicdanını rahatlatmak için benden helallik istedin ya. Benden yana helaldir.